Selamünaleyküm arkadaşlar. IHLARA Yumurta'dan hepinize merhaba. Hayırlı günler dileriz. Uzun bir süredir video atamıyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, başka işlerimiz de vardı. Onlarla uğraşıyorduk. Ee, bir de sakatlık geçirdim ufak bir. Kolum alçıdaydı. O yüzden dolayı e, video çekemedik uzun süredir. Bugün de kümesin temizliğini yaptık arkadaşlar. Henüz bitmedi ama diğer taraflar. Geç başladık biraz. Arkadaşlar yorum yazanlar vardı. O yüzden aklıma geldi, dedim bir video yapalım. Şöyle arkadaşlar çiftliğimizdeyiz. Ee, hayvanlarımızı da dışarı saldık. İkinci bir çeşit olarak artık buraya da e, çıkartıyoruz. E, diğer taraf tam yetişmedi ekimi. Şöyle görmüşken arkadaşlar, aklıma gelmişken bu bunu da bir arkadaşımız sormuştu. Ee, gurk tavukları ne yapıyorsunuz diye. Arkadaşlar bir şey yapmıyoruz. Gurk oluyorlar. Ee, soğuk suya batırıp çıkartıyoruz. Yani soğumasını bekliyoruz. Genelde akşam üzerleri kışın bir şey yapmıyorduk ama genelde şu anda akşam üzerleri toplayıp soğuk suya e, sokup çıkartıp soğuk bir yerde beklemeye alıyoruz arkadaşlar. Zaten bir iki gün içerisinde e, ateşi sönüyor, diniyor diyelim. Onu da buradan söylemiş olalım. Hatta bugün biraz daha fazla var. Ee, arkadaşlar şu anda tavuk piyasasında bayağı bir sıkıntı var. Ee, yem fahiş fiyatlarla artıyor. Yumurta düşüyor. Şu anda büyük sıkıntılar içerisinde biz gibi gerçek gezik gezen tavuk çiftliği yapan arkadaşlar. Kafes tavuklarını gezen diye satıyorlar. Ee, o da bizi bayağı zorluyor. En son gelen zam yasaklardan sonra pazartesi günü gelen zam on T L'ydi. Dün akşam da e, grupların birisinde gördüm ama teyide muhtaç bilgi, net kendi yemcimden bir haber gelmedi. yirmi T L zam uygulanacağını söyledi. Hatta kendi yemlerine uygulanmış. Yemciyle görüştüm ama bizimkinde şu an için bir şey yoktu. Ee, bizimki pazartesi belli olacak inşallah. İnşallah gelmez. Bu oranda şu anda yumurta satışlarımız zaten Pandemiden dolayı gerek yasaklardan dolayı bir de yaz olduğu için hobi amaçlı bu işi yapanlar ve köylerden yumurtaların piyasaya çıkmasından dolayı işlerimiz biraz yavaşlamıştı. Bu fiyat artışlarından dolayı yemlerin mecburen biz de yansıtmak zorunda kaldık. Ee, bundan dolayı biraz keyfimiz kaçık arkadaşlar, canımız sıkın. Arkadaşlar bazı müşterilerimiz yeme zam geldiğinde neden yansıtıyorsun diyorlar. Şimdi e, bunun bakın arkadaşlar, bu da kurk galiba saldıracak. Neden yem, yeme zam geldiğinde, her yeme zam geldiğinde yansıtıyorsun diyorlar. Arkadaşlar bizim ana maliyetlerimizden birisi yem. Hatta birisi derken ana maliyetten tek yüksek maliyetimiz yem. Ee, o yüzden yansıtmak zorundayız arkadaşlar. Yansıtamazsak burada biz şu anda üç kişi çalışıyoruz. Ee, tabii bu ailem. Babam, kardeşim ve ben çalışıyoruz. Dışarıda çalışıyor olsak asgari ücrette şu anki kazandığımız miktardan daha çok fazla para kazanacağız arkadaşlar. Üretmek için çabalıyoruz, e, pes etmemek için çabalıyoruz. Fakat e, bütün çabalar boşuna gidiyor şu anda. Yani bizim müşteriye bunu yansıtmamız lazım arkadaşlar. Yansıtamazsak bizim halimiz perişan. Şu anda zaten maliyetler çok çok aşırı yüksek olduğu için e, kafa kafaya gidiyor arkadaşlar. Artık e, ülkemizde görülmüş bir şey değil ama yem maliyetleri düşer. Biz de düşürürüz arkadaşlar. Düşürmek zorundayız. Biz ucuza mal etsek, ucuza yumurta satsak daha çok satarız. Biz geçen sene bu zamanlar, bizim e, aşağı yukarı bir buçuk yıl önce falan başladık. Geçen sene bu zamanlar on beş on altı liradan yumurta satıyorduk. Yine var satanlar ama o zaman daha çok para kazanıyorduk biz. iki üç lira, dört lira kalıyordu kolide. Şu anda emin olun arkadaşlar iki T L zor kalıyor. O da her şey işin rast giderse.
Ondan kaynaklı şu anda e, üreticinin hali biraz perişan. E, bunun için gerekli yerlere söyle, söylüyoruz ama dilimizin döndüğünce, fakat herhangi bir sonuca ulaşmış değiliz. Gruplar olarak, e, dernekler olarak birkaç tane arkadaşımızla iletişime geçtik ama fakat şu anda e, hiçbir geri dönüş olmadı ve hiçbir de yaptırım olmadı. E, bu, bulunduğumuz yerdeki tarımdan bizimle iletişime geçtiler. E, yumurtanın fiyatını sordular. Neden yüksek olduğunu sordular. E, biz de sorunlarımızı söyledik. Zaten bilinen bir sorunlar aslında ama görmezden geliniyor sanırım. E, devlet büyükleri tarafından. Yani bu çok güzel bir şey değil arkadaşlar. Kesime zam geldi. Mesela et üzerinden gidelim. Kesime zam geldi. Arkasına tekrardan yirmi T L gibi bir zamla karşılaştılar yemciler. Süt, süte zam geldi. İlk zamanda, şu anda zam falan yok ama daha sonrasında hemen yeme zam geldi. Şu anda e, çoğu firma küçülmeye gidiyor arkadaşlar. Bizim bir tane abimiz vardı. E, destekçimizdi de, bilgi de alıyorduk o abimizden. Düzce'de organik tavuk çiftliği vardı. E, iki tane çiftliği vardı. Bir tanesini pazartesi gününden itibaren kapatmak zorunda kaldı arkadaşlar. yedi bin tane tavuk olan işletmesini kapatmak zorunda kaldı. Diyelim ki o kapattı, biz kapattık, o kapattı, öbürü kapattı. Arkadaşlar yumurtayı da dışarıdan almak zorunda kalacağız. Şu andaki ee, bu barajı aşabilenler kazanacağını söyleniyor ama aşamayanlar batacak arkadaşlar. Şu anda çok akıl işi değil bu işe başlamak. Özellikle tekrar vurguluyorum arkadaşlar. Şu anda yapılacak bir iş değil arkadaşlar. Ee, arkadaşımızın bir tanesi şey sormuştu. Fonlukların sıralamasını. Arkadaşlar fonluklarda herhangi bir sıralamaya gerek yok. Biz bunları e, dışarıdan yaptırdık fakat şeye gerek yok. Yani öyle ölçüsüne falan gerek yok. İçerisi kırka kırk. Yani bu, bu sıralamayı biz herhangi bir şeye göre yapmadık. Diğerleri de burada olabilirdi. Böyle bunu ben kendi e, kafama göre yaptım. Araları boş. Daha sonrasında e, işe ilk girdiğimiz zaman için söylüyorum. Daha sonrasında yetmediği yerde buralara da birer adet atmaktı. Tam hizalı olsun diye, yani komple olsun diye. Onun bir fonksiyonu yok ya da böyle olmasının bir sebebi yok arkadaşlar. Bu tarafta da var. Ee, bu tarafa dört tane sığdı. Bu tarafa dört tane koyduk. Tamamıyla dümdüz de olabilir. O sizin Maliyet harcayacağınıza bağlı. Yani o size ba- bağlı bir şey. Genelde de altı tane olması lazım tavuk başına. Bizimki biraz az ama idare ediyoruz şu anda. Yani çok büyük sorun oluşturmuyor bizde. İlk başladığımız oranda fazlaydı. Biraz ölüm aldık. Arkadaşlar ölüm oranını soran vardı. Ee, WhatsApp'tan bir arkadaşımız mesaj atmıştı. Arkadaşlar ölüm oranını, e, ölüm oranı var yani, ölmeme gibi bir şeyi yok. İnsanlar bile ölüyor. Bunu diğer videolarımda da tekrarlamıştım. Hala ta, hatta tarım bile ölü çukuru istiyor arkadaşlar. Zaten sürekli ölüm olan bir yer. Etlikte de olur, bu yumurtada da olur, hepsinde olur, civcivde de olur. Ama diğer dışarıdan hayvanlar için e, koruma yöntemi sormuşlar. Onun koruma yöntemi arkadaşlar dışarıdaki hayvanlar için bunlar. Bu arkadaşlar, bu arkadaşımız bizim Zeyna. Ee, daha önce bir çalınmıştı, internete falan atmıştık biz. Aksaray, orijinal Aksaray malaklısı. Ee, bunun Aksaray Mala, Aksaray'a özgü bir köpeğimiz arkadaşlar. Hediye gelmişti. Tavuklara zarar vermiyor. Fakat dışarıdan gelen herhangi bir şeye karşı bayağı tepkisi yüksek. Bizim diğer tarafta da var. Çiftliğimizin ön tarafında da var. Şöyle birazdan çıkarım. Diğer videolarımda da vardı zaten. Yani dışarıdan tilki, e, sansar ve ve benzeri hayvanlar için köpek kullanıyoruz. Yani başka bir şey kullanmıyoruz. Bir de insan. Biz sürekli içerisindeyiz arkadaşlar. Çok buradan burayı bırakıp gitme gibi bir lüksümüz yok. Bir arkadaşımız sormuştu. Çiftlikte sürekli başında duruyor musunuz? Yani sürekli başında, tavukların başında durmuyoruz ama tabii ki işletmemizin başındayız. Ee, en ufak bir seste, ufak tefek seste çıkıyor, bakıyoruz. Öyle bir dolanıyoruz. Zaten yumurta toplarken sürekli buralardayız. O yüzden başında durmadan olmaz. Arkadaşımız sanırım başka bir işte çalışacaktı. Sabah gitmeden ya da akşam uğrarım şeklinde düşünüyordu sanırım. Ama öyle olmaz arkadaşlar. Burada bir kişinin kalması lazım. Ee, en azından yemleri için. Zaten sabahleyin yumurta toplanır. Öğlen en fazla üçe kadar yumurta toplama işi sürer. Arkadaşlar e, biraz rüzgar var. E, videoda bir sıkıntı olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Bir de bu arada e, mikrofon kullanmaya başladık şu anda. Sanırım biraz daha iyi gelecek sesler. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Başka soru ne vardı?
Bir abimiz sormuştu, onu yorumlarda cevapladım. Konuyla tam alakası yok ama elektrik nasıl alınır diye arkadaşlar, elektrik mühendisleri var. Onlara, onlarla iletişime geçmek lazım. Ben farklı bir yerimiz vardı. Oray için geçmiştim. Ee, yaklaşık altı yedi ay önce civarında yedi buçuk sekiz lira civarında şeyi vardı. Ee, direkt maliyeti şu anda bayağı bütün maliyetler yükseldiği için o da yükselmiş olabilir. Gerekli bilgiyi onlardan alırsınız. Gerekli işlemi, gerekli ücretleri onlar daha net söylerler. Suyun sistemini sormuşlardı arkadaşlar. O geldi aklıma, bir tane daha soru var. Onu da cevapladıktan sonra ee, birkaç bir şeye değineceğim. Arkadaşlar dışarıda tankerimiz var. Bir tonluk tanker, tankımız. Onunla beraber şöyle ufak bir bahçe hortumuyla şöyle e, bu otomatik suluk sisteminin şeyi var arkadaşlar. Başlangıcı var. Zaten bunu alırken içerisinde geliyor. Şu bahsettiğim parça sarı parça arkadaşlar. Hortuma göre bir büyüğü de var. Buna göre olan da var. Biz bunu taktık. Başına vana da takabilirsiniz. Biz gerek duymadık. Ee, bununla beraber buradan sonrasında zaten devam edip gidiyor arkadaşlar. Yakından çekmemi istemişti arkadaşımız. Şu ee, videoyu biraz şey yapalım. Şu başında görülen demir kısma şöyle arkadaşlar vurdukça su akıyor. O tavuklar biliyor onu. Oraya vurup sularını içerler arkadaşlar. Otomatik yemliği soran vardı. Arayıp soran vardı. O arkadaşa bilgisini verdim. Fakat e, bizde yok şu anda otomatik yemlik. Fiyatını da net olarak bilmiyoruz ama bu işi yapanlar var. Ekipmancılar var. O arkadaşa yönlendirmiştim. Ekipmancılardan daha net bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de e, otomatik fonluk şey özür diliyorum. Otomatik yemlik kullanmak mantıklı olanı. E, biz ilk zamanda biraz maliyetten kısmak için girmiştik böyle. Şimdi de devam ediyor ama uzun iş sarfı oluyor yani arkadaşlar. Kısa zaman sonra biz de düşünüyoruz inşallah. Yani e, devamında ne yaparız bilmiyorum tam ama bizim de düşüncemiz var. Otomatik fonluk ve otomatik yemlik. Yani daha güzel olur arkadaşlar. İş rahatlığı verir, iş kolaylığı verir ve yumurtalar daha az kırılır. Yemin net bir şekilde oranını hesaplarsınız. Otomatik yemlikte daha az israf olur. Biz el arabasıyla geliyoruz çünkü ister istemez dökülme oluyor. Arkadaşlar bakın şunu görüyorsunuz. Ee, şu olayda Atakslarda bu özellik çok çok fazla arkadaşlar. Birbirlerini belli bir müddet sonra dövüş başlıyor. Diğer hayvanlar gibi değil. Ataks biraz daha hırçın hayvan. Ee, bu da bazen ciddi yaralamalara sebep açıyor ve ölümlere bile sebep oluyor. Daha önce bugüne kadar görmemiştim. Geçen gün ee, sanırım yumurtlamadığı, yumurtlayamadığı için bir tane hayvanımız öldü. O içeride kalmış kısa bir zaman, çok uzun bir zaman değil. O halde bile saldırmışlar hayvana. Ee, artık belli bir müddeti geçtikten sonra saldırmaya başlıyor tavuklarımız. Özellikle Ataks ırkında hırçın oluyorlar arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar, şurada da bir köpek yuvamız var. Biz aldık diğer tarafa ama şöyle e, yani güvenlik korumasını köpekle yapıyoruz arkadaşlar. Başka bir koruması yok. Tabii ki e, camlarımız şöyle telli. Telle kapattık. E, diğerlerinde de köpekle arkadaşlar. Köpeklerinizin iyi olması lazım. Genelde bu işe girecekler için biz tazıyı öneririz. Tazı daha e, aktif oluyor arkadaşlar. Tazı havada uçan cisme bile tepki gösteriyor. Bazen bizim burası açık bir alan olduğu için şey geliyor, kartal geliyor. Tazımız, çalınan tazımız bu arada. O bayağı tepki gösteriyordu arkadaşlar. Onu bile kovalıyordu havadayken. Bizim başımıza gelmedi ama bu, bu civarda duymadım da kartal da tehlike yaratabilir. Sonuçta tavuğu götürebilir ya da zarar verebilir. Bazen üzerimizde çok sayıda dolanıyor. Ee, şu güne kadar bir sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Şöyle arka tarafında da çiftliğin iki tane şeyimiz var. Köpeğimiz var. Bugüne kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Ee, dışarıdaki gölgeli yine sormuşlardı. Telefon açmışlardı. Onun bir fonksiyonu yok arkadaşlar. Sizin ne kadar bütçeniz varsa ona göre. Ee, tavuk gübrelerini ne yaptığımızı sormuştu bir abimiz. Abicim şu anda e, satın alanlar var. E, şu anda zamanı değil. onuncu ayda falan gibi bazı fındıkçı arkadaşlardan duyum aldık. Onlar kullanıyorlarmış. Bahçelere kullanıyorlar. Ee, biz bir kişiyle anlaştık. Sanırım e, göndereceğiz. Yaklaşık bir tır civarında var. Ee, arkadaşlar bu işe başladığınızda diğer bütün ürünlerini satabilmeniz lazım arkadaşlar. Biz mesela gübresini satıyoruz. Boş yem çuvallarını satıyoruz arkadaşlar. Ya bunlar da ufaktan bir destek oluyor. Hem de çuvalları biz daha önce atıyorduk ya da yakıyorduk. İsraf oluyordu arkadaşlar. Geri dönüşüme kullanıyorlar. Farklı işlerde kullanıyorlar. Neticesinde biz değerlendiriyoruz nakit olarak. Ee, gübreyi de işte kullanan arkadaşlar var.
Şu diğer alanı ekmiştik arkadaşlar. Biz orayı e, ortadan böldük. Öbür tarafına çıkartmıyoruz şu anda. Bir de bu tarafa da çıkartmaya başladık artık. E, şöyle şeylerle, olay yeri inceleme bantlarıyla ufak bir güvenlik aldık. Hepsi çıkmıyor. Bazıları çıkıyor öbür taraflarına. E, buray için de bir tel projemiz var. İnşallah burayı da tele alacağız. Buradaki otlar da doğal otlar arkadaşlar. E, farklılık katmak istedik. Öyle burayı suladık. Suladıkça kendiliğinden bu otlar çıktı. Tavuklar bunları da seviyor. Bunlardan da yayılıyorlar. Gerekli olan vitaminleri zaten kendileri alıyor. Biz bizim işletmemiz Gezen Tavuk bir olarak geçiyor ama biz köy statüsünde bakmaya çalışıyoruz daha çok. Yani doğal olmasını istiyoruz biraz daha. O da tatta fark ediyor arkadaşlar. Diğer yumurtalarla karşılaştırdığımızda, kıyasladığımızda çok fark ediyor. Biz doğal bakmaya çalışıyoruz. Normal köy gibi şu anda bakın tavuklarımız farklı farklı bölgelerde şey yapıyorlar. Yaylım yapıyorlar. Çok da sıkıntı olmuyor. Yani bugüne kadar bir sıkıntı yaşamadık. Aslında çıkarmamasını öneriyorlar ama biz bir sıkıntı yaşamadık. Çünkü şu sebepten dolayı yaşamadık. Şöyle çevremizi göstereyim arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir şey yok. Yani hiçbir ev, hiçbir e, yaşam belirtisi yok yani. Gözümüzü alabildiğimiz yer boş. O yüzden sadece buraya gelip giden kişiler kendi aracımız ve kendimiz gelip gidiyoruz. İlla ki misafirimiz falan geliyor ama çok uzak olduğu için bu az oranda oluyor. Bir de bu direkt evde ağırlıyoruz. Kümes kısmına geçme olmadığı için burada çok büyük sıkıntılarla karşılaşmadık diyebilirim. Yani hiç karşılaşmadık aslında, antibiyotik kullanacak seviyeye hiç gelmedik. Bazı hayvanlarımızda e, tüy dökümü yaşadık arkadaşlar. Kolum sakat olduğu için içeriği biraz geç temizledik. Ondan kaynaklı bir, bir bit problemimiz vardı. Ondan kaynaklı bazı biraz bazı hayvanlarımızda bir tüy dökümü yaşanmış. Bir de e, şey kullanıyorduk arkadaşlar biz, mermer tozu, yumurtalarımızda biraz incelme olmuştu. Kış kışla yaz arasında çıkışında mermer tozu kullanmıştık. Sanırım birazcık fazla kullanmışız. Onun da etkisi var. Ee, ondan kaynaklı aralarda bazen tek tük görüyorsunuzdur. Tüy dökümü olayı yaşandı. Yoksa diğerlerinde de sorun yok. Şu anda çok büyük problem oluşturmadıkları için düzeliyorlar. Düzelmeye geçtiler. Ee, ayırmadık onları. Çok ilerleyen bir şey olursa da ayırırız. Çok büyük sıkıntı değil yani arkadaşlar. Şu anda aralarda gözüküyor. Siz de fark edersiniz, tek tük gözüküyorlar. Ee, Arkadaşlar dediğim gibi şu anda e, bu işe girmeyi düşünen arkadaşlarımıza tekrar bir uyarı yapmak istiyorum. Yani çok ince hesaplasınlar. Sürekli videolarımda söylüyorum, bu işin pazarlama kısmı. En önemli olan pazarlama kısmı. Arkadaşlar tavuğa bakmasını öğrenirsiniz. Ee, diğer bütün şeyler öğrenilir. Tavuk öldürülür, tecrübe kazanılır. Kısa ya da uzun sürede bir şekilde öğrenilir. Fakat bu işin pazarlamasını hiç bilmeden öğrenemezsiniz arkadaşlar. Yumurta stoklanır, elinizde kalır. Ucuz maliyette vermek zorunda kalırsınız. Ucuz verdiğinizde de e, ucuzdan kastım şudur. Kurtarmayacak şekilde verirsiniz yumurta elimizde kalmasın diye. O da sizi uzun süre sürmeden batağa götürür arkadaşlar. İlk başta belli etmez. Sattığınızı düşünürsünüz ya da en azından elimizde kalmadı olarak düşünürsünüz. Uzun vadede sizi batırır arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar. Yumurta toplama işi aşağı yukarı saat en fazla üçten sonra biter arkadaşlar. Böyle arada tek tük alabilirsiniz. Şöyle akşam üzeri biz tekrar dolanırız. Ee, onları alırız. Şu anda böyle arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru olursa yine e, bütün videolarımda tekrarladığımız gibi gerek mesaj yoluyla, gerek mail yoluyla, gerek de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bir ricamız var. Ee, izlenme, izlenme sayılarımız çok çok yüksek fakat e, abone sayımız biraz düşük. Sizden ricam abone, abone olup beğenirseniz, bizlere destek verirseniz teşekkürlerimizi sunarız. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.